Merhaba, ismim Kamil. iki bin yirmi beş yılı TÜBİTAK Bilim Olimpiyatları bilgisayar alanı soru çözümlerine devam ediyorum. Soru otuz dokuz. Yukarıdaki kod parçası çalıştığında ekrana aşağıdakilerden hangisini yazdırır? İlk başta bir A R R dizisi verilmiş, dokuz elemanlı. İndis değerlerinin üzerine yazıyorum. Insert fonksiyonu çağrılmış. Insert fonksiyonu içerisinde A R R dizisi ve altı değeri yollanmış. Value değeri altı oldu burada. İndeks değeri ilk başta sıfır. İndeks değeri eksi birden farklı olduğu sürece dönecek. sıfır eksi birden farklı. A R R sıfır sıfır eşit mi? Evet. Dizinin, e, sıfırıncı indisli elemanı sıfır eşit. O yüzden altı değerini A R R sıfıra atıyoruz. Burası altı oluyor. Ve burada return ile fonksiyon, fonksiyondan dönüyoruz. Insert A R R sekiz çalıştırılıyor bir sonraki adımda. sekiz değeri artık value değeri sekiz oldu. E, indeks ile sıfırlandı ilk başta. İndeks eksi birden farklı mı? Evet. A R R sıfır sıfır eşit mi? Hayır. altı eşit. Value değeri sekiz değeri A R R sıfırdan yani altı değerinden küçük mü? Hayır. O zaman else kısmı çalışıyor. I N D değeri iki çarpı sıfır, indeks değeri sıfırdı. iki çarpı sıfırdan sıfır artı ikiden iki oluyor. Ve, e, bu değer max size yani dokuzdan büyük eşit olmadığı için return değil, buradaki, e, atama işlemi yapılıyor. Yani indeksin içerisine I N D'nin iki değeri atanıyor. İndeks değeri iki oldu. iki eksi birden farklı mı? Evet. Tekrardan döngüye girdik. A R R iki yani iki numaralı indisli değer sıfır eşit mi? Evet. O zaman bu sekiz değerini buraya atıyoruz. iki numaralı indisli elemanı atıyoruz ve return ile geri dönüyoruz. Insert, e, dokuz kısmı çalışıyor. Insert A R R dokuz kısmı çalışıyor. Yeni value değeri dokuz. İndeks değeri sıfırlandı yine. İndeks, e, eksi birden farklı olduğu sürece while döngüsü çalışacak. A R R sıfır sıfır eşit mi? Hayır. dokuz değeri A R R sıfırdan küçük mü? Hayır. E, buraya geldik. iki çarpı sıfırdan sıfır artı ikiden I N D değeri iki oldu. İndeksi iki yaptık bu yine burada kontrollü. E, buraya geldik. Tekrardan başa. iki değeri eksi birden farklı mı? Evet. A R R iki sıfır eşit mi? Hayır. sekiz eşit. O yüzden bu kısmı if'i yapmıyoruz. Alttaki if bloğuna geçiyoruz. Value değeri dokuz değeri A R R ikideki sekizden küçük mü? Hayır. Else'e geldik. iki çarpı ikiden dört artı ikiden altı oluyor. I N D değeri altı oldu. I N D max size'dan büyük eşit olmadığı için return değil. Aşağıdaki işlem yapılıyor. altı değeri indeks atanıyor ve indeks altı oluyor. altı eksi birden farklı mı? Evet. A R R altı sıfır eşit mi? Evet. Eşit. sıfır eşit. O yüzden dokuz değerini A R R altıya atıyoruz. E, cevap şıklarına baktığımızda altı, sekiz ve dokuz değerlerini taşıyan Başka değer yok. Zaten e, çalıştırılan fonksiyon içerisinde de indis değerleri daha sonrasından değiştirilmiyor. Boş olan değerlere, sıfır olan değerlere değer atanıyor. Gelen value değerler atanıyor. Hiçbir yerde değişiklik olmadığı için cevap A şıkkı oluyor. Yani altı, sekiz ve dokuzun doğru şekilde barındıran A şıkkı oluyor. E, verilen fonksiyonda zaten şu işlem yapılıyor. Bir dizi içinde ikili arama ağacı, yani binary search tree yapısına uygun olarak değerler eklemekte. Oluşturulan ağaç yapısı da şu oluyor. Verilen değerler için altı, dört ve sekiz çocuklar oluyor. dört sol çocuk, sekiz sağ çocuk. Sonrasında iki ve beş, yedi ve dokuz ve bir ve üç, bu şekilde elemanlar çalıştırıldığında yerleştiriliyor ve oluşan sırada A şıkkındaki gibi oluyor. Ee, sol çocukların hepsi kök düğümden küçük, kökteki düğümdeki değerden küçük, sağ çocuklar ise büyük oluyor. Cevap A şıkkı. Soru kırk. Aşağıdaki kod parçası hangi çıktıyı üretir demiş. E, n eşittir f iki yirmi altı iki fonksiyonu çağrılmış. Bu yirmi altı ve iki değerlerini üzerlerine yazıyorum. N yirmi altı M iki oldu. Return n X O R parantez içerisinde bir bit sola doğru bit kaydırma m, yani iki oluyor. Önce parantez içindeki işlemi gerçekleştirelim. Bir değerini bir, iki, dört, sekiz, on altı, otuz iki, altmış dört şeklinde yazdım. yüz yirmi sekiz, sekiz bit şeklinde yazdım. Bir değeri şu şekilde belirtiliyor. iki bit sola kaydırıldığında bir, iki. dördün altına geliyor bu bir ve oluşan değer dört oluyor. Yani buradan gelen değer dört. dört ile de n değeri X O R işlemine tabi tutuluyor. Bu yirmi altı değerini yazalım beraber. on altı, sekiz daha yirmi dört, iki daha yirmi altı oluyor ve yirmi altı değerini oluşturduk. Ve bu iki sayıyı dört ve yirmi altı sayılarını X O R işlemine tabi tutuyoruz. X O R'da doğruluk tablosunda girişler aynıysa sıfır, farklıysa bir oluyor. sıfır sıfırda sıfır, sıfır birde bir, bir sıfırda sıfır, pardon bir, sıfır birde bir, bir sıfır birde bir, sıfır sıfırlarda sıfır oluşuyor ve oluşan değer on altı, sekiz daha yirmi dört, sekiz daha dört daha yirmi sekiz, iki daha otuz oluyor. Yani oluşan değer otuz oluyor bu işlemin sonucunda. Dönen değer n değeri otuz. F bir otuz için çağrıldığında ilk başta C sıfır, n'in sıfırdan farklı olduğu sürece, değeri olduğu sürece döngü dönüyor ve n ve bir AND işlemine, n ile bir AND işlemine tabi tutuluyor. Ee, ve dönen değer C'ye artı ekleniyor.
E, burada e, otuz değerini bir ile AND işlemine tabi tutarsak AND'de de e, sadece bir bir durumunda çıkış bir, diğer durumlarda sıfır oluyor. sıfır birde sıfır oluyor. Sonra n değeri bir bit sağa kaydırılıyor. Yani sondaki değerini kaybediyor. Sondaki bit değerini kaybediyor ve sonraki işlem, sonraki iki bit e, n değeri olduğu sürece AND işlemine tabi tutuluyor. bir birde bir oluyor. Sonrasında burası işleme tabi tutulduktan sonra buradaki bir bir bir. Burada da yine oluştuğunda bir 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 ve en son burayı bir ile bir yapıp bir yapıyoruz. Aslında burada yapılan işlem e, buradaki n değerinin içerisinde kaç tane bir değeri varsa o kadar e, C'ye eleman ekliyor. O da dört oluyor. Cevap B şıkkı. Soru kırk bir. Yukarıdaki kod parçası çalıştığında her satırda ekrana sonuç dizisinin bir elemanı yazdırmaktadır. Program aşağıdaki değerlerden hangisini ekrana yazdırmaz? Ee, burada bir matrix, iki boyutlu bir dizi tanımlanmış. Ben bunu buraya M şeklinde kısaca belirteyim. Değerlerini de hemen ekleyeyim. Bir de sonuç dizisi var. İki boyutlu. Size değeri dört olduğu için dörde dörtlük bir dizi var ve tüm elemanları sıfırlanmış ve func fonksiyonu çağrılmış. İçerisinde hem matrix, yani bizim burada M diye belirttiğimiz matrix ve sonuç dizileri yollanmış. E, fonksiyon içerisinde de e, i değeri birden başlayıp e, size eksi bir, yani üçten küçük olduğu sürece, yani bir ve iki için dönecek. Yine j de birden başlayıp size eksi bir, üçe kadar dönecek. Yani o da bir ve iki için dönecek. İlk başta iki değerde bir, i de bir, j de bir. Burada matrix üzerinde e, bire bir için i eksi bir j, i artı bir j, i j eksi bir ve i j artı birdeki konumundaki değerler t'ye eklenmiş. Bu konumlar aslında e, bire birdeki şu altının bu i eksi bir j'si üzerindeki değer, yani şu bir sıfıra birdeki değer oluyor. iki oluyor. E, i artı bir j'de hemen alt satırındaki ikiye birdeki değer oluyor. Yani on. E, i j eksi birdeki solundaki değer oluyor. beş değeri ve e, i j artı birde solundaki sağındaki değer oluyor. yedi oluyor. Bunların toplamını t'ye ekleyip bunun da yani result dediği bu bizim e, sonuç dizisi. Bunun birebirlik birebirlik indisindeki değerini e, veriyor. Bu da iki, on, on iki, on yedi, yirmi dört. Yani yirmi dört değerini birebir de atıyor ve bu değer var. Bize zaten soruda program aşağıdaki değerlerden hangisini ekrana yazdırmaz diyor. yirmi dördü yazdırır. Sonrasında J iki oluyor döngümüz gereği. J değeri bir artıyor. bire ikideki değer Yani yedinin üzerindeki, altındaki, sağındaki ve solundaki değerler. üç, on bir, altı ve sekizin üç, on bir, altı ve sekizin toplamı on dört, yirmi, yirmi sekiz. yirmi sekiz değeri de var. Bu değere de ulaşabiliyoruz. Sonrasında i değeri, j değeri e, e, arttığında buradaki şartı sağlamadığı için i başa dönüp i iki oluyor. Bu sefer j bir oluyor. ikiye bir. İkinci satır birinci sütundaki on değerinin üzerindeki, altındaki, solundaki ve sağındaki değerler. altı, on dört, dokuz ve on bir değerlerin toplamı yirmi, yirmi dokuz, kırk. kırk değeri de var burada. Ve en son ikiye ikideki değerin üzerindeki değer, solun altındaki değer, solundaki değer ve sağındaki değer. Yani yedi, on beş, on ve on ikinin toplamları yedi, beş, yirmi iki, otuz iki, kırk iki, kırk dört değeri yazdırılıyor. İçlerinde ekrana yazdırılmayan değer otuz altı, cevap C şıkkı.